Türkiye ve bölgeye tavrı daha ilk gün içinde kendini belli etti. Birileri ekranlardan Biden ve ekibini güzellemek için ne yapacağını şaşıra dursun. Biden'ın Dışişleri Bakan adayı Antony Blinken sözde stratejik ortak Türkiye diyerek S-400'lerle konuya girdi. Antony Blinken 15 Temmuz'dan sonra Türkiye'yi ziyaret eden Obama'nın Dışişleri Bakan Vekili ve Ulusal Güvenlik Danışmanıdır ve saldırgan dış politikaların mimarı olarak öne çıkan bir isimdir. Pentagon ile büyük şirketler arasında askeri projelerde aracılık yapan ünlü bir şirketin adamı Blinken. Daha göreve gelmeden Türkiye'ye karşı takındığı tehditkar tavır hiç de şaşırtmadı. Biden'ın Savunma Bakanlığı koltuğu için önerdiği Lloyd Austin ise İran'ı tehdit ederek işe başladı. Henüz koltuğuna oturmadan İran'ın Amerika ve müttefikleri için tehdit olduğunu söyledi. İran'ın ilk hedef olduğunu ima etti. Ulusal Güvenlik Danışmanlığı'na getirilen Jake Sullivan var. Libya ve Türkiye'de örtülü operasyonun planlayıcılarından biri, Hillary Clinton'ın yardımcısıydı. Ve yine Biden'ın Dışişleri ekibinde bir hanım var, Birleşmiş Milletler'e büyükelçi olarak düşünülen Linda Thomas Greenfield, bir siyahi. Özellikle Afrika'daki müdahalelerin mimarlarından biri. Biden'ın dışişleri çevresindeki tüm isimler Libya, Suriye, Irak'ta kan operasyonlarında dahli olan isimler. Mesela Nicholas Burns, Afganistan ve Irak işgalinde NATO'da Amerika'nın elçisiydi. 2008'den beri Amerikan ordusu adına lobi faaliyeti yapıyor. Epeyce kadın var gördüğümüz kadarıyla Biden kadrosunda. Mesela Avril Haines, Obama döneminde Merkezi Haber Alma Teşkilatı Başkan Yardımcısıydı. Çok karanlık bir sicili var, davaları var. Samantha Power bir başka Libya ve Suriye'de kan akması için çabalamış hanım. Obama'nın insan hakları direktörü ve Birleşmiş Milletler Büyükelçisiydi. Yemen Savaşı'na destek verenlerden yüz binlerce insanın ölümünden sorumlu bir hanım. Susan Rice, Obama dönemi Birleşmiş Milletler Büyükelçilerinden bir hanım daha. Libya ve Suriye işgalinin mimarlarından, sahte belgeler düzenleyerek Libya'yı Suriye'yi kana boğanlardan o da. Ha bir de 2014 İsrail'in Gazze bombalamasını savunan biri bu hanım. Ve tabii şu Brett McGurk'ten de söz etmek gerek. Obama'nın IŞİD'le mücadele özel temsilcisiydi. Hani şu PKK'lılarla boy boy fotoğraf çektiren, onlara ödüller takdim eden, Hollywood kaçkını pozlar veren özel temsilci. Biden döneminde Orta Doğu ve Kuzey Afrika masasının başına geliyor. İşte Biden'ın dışişleri ekibi bunlar. Kısacası Biden'ın kadrosu Pentagon sever bir kadro, işgal ve örtülü operasyonları seven bir kadro ve bu kadronun Orta Doğu öncelikleri Trump dönemiyle aynı.
Şimdi Amerika'nın dış politikasındaki ana başlıklara bir bakalım. İsrail'le ilişkiler. Amerika'nın başına kim gelirse gelsin İsrail'le ilişkiler ilk sıradadır. Ama son gelişmeler tarihsel nitelikte ve epey farklı. Biliyorsunuz Trump damadı Jared Kushner'i İsrail-Arap anlaşmalarını yürütmekle görevlendirmişti ve Abraham anlaşmaları ya da İbrahim anlaşmaları geçtiğimiz Temmuz'da imzalanmıştı. Yani bu anlaşmayla İsrail, Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri ile anlaşma masasına oturmuş oldu. Bu çok önemli bir gelişme. İkinci aşamada Trump koltuğu bırakmadan hemen önce İsrail'i Pentagon'un merkez komutanlığı sorumluluk alanına ekledi. Yani Araplara incinmesin diye Amerika'nın Avrupa Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlıydı İsrail daha önce. O merkez komutanlığına bağlandı. Çünkü artık Trump eliyle İsrail Arap İttifakı içinde yer alıyor. Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri ile imzaladığı anlaşma nedeniyle, Abraham Anlaşmaları nedeniyle. Yani İsrail ve Arap orduları Amerikan ordusu öncülüğünde bir arada tırnak içinde çalışmalar yürütecekler. Amerika'nın hedefi İsrail'in içinde olduğu birleşik bir körfez gücünü İran'ın karşısına koymaktı, bunu becerdi. Trump'la başladı, Biden'la devam edecek. Aralık ayında görevinden ayrılan Amerika'nın Suriye özel temsilcisi var, James Jeffrey, biliyorsunuz. Çok açıkça bunları ifade ediyor. Aralık ortasındaki El Monitor'e verdiği röportajdan bazı bölümleri size aktarmak istiyorum. Trump ya da Biden kim olursa olsun başkan diyor Aralık'ta James Jeffrey. Amerika'nın Suriye'ye yönelik mevcut politikası aynen devam edecektir diyor. Suriye'deki askeri varlığımız devam edecektir. Esad rejimine uygulanan yaptırımlar devam edecektir. Suriye'deki İran varlığının dışarı çıkarılması yönündeki talebimiz devam edecektir diyor. James Jeffrey bölgede İsrail'den sonra en yakın müttefiklerinin Suriye PKK'sı yani YPG olduğunu söylüyor. Jeffrey SDG diyor tabii, çünkü Türkiye'yi kızdırmamak için Suriye PKK'sının adı YPG'yi yeniledi, SDG yaptı. Yani Suriye Demokratik Güçleri yaptı. Değişmeyen politikayı da şöyle özetliyor. Suriye'nin kuzeydoğusunda IŞİD'e karşı bir üs olması şart. Zaten IŞİD'i de kendileri yarattı, koydular oraya. Bu planın gereğiydi o da. Diyor ki Suriye'nin kuzeyinde IŞİD'e karşı bir üs olması lazım. Bu iş yerel ortaklıklar gerektiriyor. Suriye Demokratik Güçleri bizim yerel ortağımızdır. Son derece iyi çocuklar, temiz çocuklar, clean boys diyor. Onları yakinen tanıyorum. Kürt milisler Orta Doğu standartlarında da hiç fena değiller diyor. Onlar diyor, bakın dikkat edin, gülmeden dinleyemezsiniz. Onlar PKK'nın gayet disiplinli Marksist bir kolu. <laughs> Amerika Suriye'nin kuzeyinde Esad'ın petrolüne el koyulsun, İsrail'e alan açılsın, Katar gazı Avrupa'ya taşınsın diye bir grup Marksisti destekliyormuş, bakın görüyor musunuz? Bunları anlatıyoruz diye bu örgütlere yakın birileri de bize tehditler yolluyor. Bence durumu anlamaya çalışsınlar. Topun ağzındalar. Aslında ilk harcanacak, yok edilecek olanlar da onlar, neyse.
James Jeffrey PKK'nın pek disiplinli Marksist kolunun Suriye'nin kuzeyine oturtulmasını ikinci aşama olarak belirtiyor. Planımız başından beri belli diyor. İran, Rusya ve Esad'ın önünü kesmekti plan. Bunu becerdik. Bundan sonraki planımız ise SDG'nin Kuzeydoğu'da yerleşik olması. Suriye'nin kuzeydoğusuna yerleşik olması. Plan gayet başarılı yürüdü diye devam ediyor James Jeffrey. Suriye poundu yerlerde sürünüyor, ekonomisi battı. Yani stratejimiz gayet etkiliydi ve Amerika ve Kürt milisler Suriye'nin kuzeydoğusunda duruma hakimler. Bizim için de önemli olan bu diyor röportajında. Ayn İsa'daki çatışmalar büyük resimde kimlerin nerede durduğunu göstermesi açısından önemli. O yüzden ona da biraz değineceğim. Suriye'nin kuzeydoğusu demişken Rakka'nın bir ilçesi Ayn İsa ve burada alandaki bütün aktörlerin itiş kakışını görmemiz mümkün. Türkiye'nin Barış Pınarı operasyonunun hedef noktaları arasındaydı bu nokta Ayn İsa. Sahadaki aktörlerin duruşunu iyi sergiliyor. Çatışmalar ÖSO, yani onun da adı değiştirildi şimdi ÖSO çok karalanınca Suriye Milli Ordusu diye değiştirdiler ÖSO'nun adını, Özgür Suriye Ordusu'nun adını. Neyse ÖSO ile biz ÖSO diyelim. ÖSO ile Suriye PKK'sı arasında çatışmalar sürüyor. Ayn İsa'nın önemi M4 otoyolu üzerindeki en önemli kavşak. Bu otoyol Lazkiye'den yani Doğu Akdeniz'den başlıyor, Halep'e, oradan Kamışlı'ya kadar devam ediyor, yani Irak sınırına gidiyor. Dolayısıyla Türkiye sınırına paralel bir çizgi halinde. Böyle stratejik bir noktada süren çatışmaları hem Amerika hem Rusya sessizce izliyor. Rusya Ankara'nın desteklediği cihatçı grupların saldırılarına sessiz kalıyor. Çünkü Suriye PKK'sının Amerika ile yakın işbirliğini bozmak için Suriye PKK'sının sıkışmasını istiyor YPG'nin. Sıkışan PKK elindeki bölgeleri rejime, Esad'a bırakmak zorunda kalabilir diye düşünüyor. Bu onun işine gelecek. Rusya'nın bu duruşu Erdoğan'ın da elini rahatlatıyor. Amerika da Ayn İsa'daki çatışmaları sessizce izliyor çünkü onlar da Jeffrey'in söylediği gibi Irak peşmergeleriyle Suriye PKK'sını yani YPG'yi bir araya getirmek istiyorlar. Bunun için de Suriye'deki Kürt grupların sıkışmasını istiyorlar. Amerika başından beri bir Irak Kürdistan'ı modelini Suriye'ye uygulamak istiyor zaten. Irak'ta nasıl ekonomik, sosyal, kamusal desteği Türkiye'den aldıysa Barzani için, değil mi? Yani ordularını kurduk, televizyonlarını kurduk, ekonomik yardım verdik, elektrik verdik filan. Aynı şeyi Suriye'de de yapmak istiyor. Türk yardımıyla bir Kürdistan kurma işini Suriye'de yapmak istiyor. Birçok Amerikalı siyasi bunu yarım ağızla dile getiriyor. Barzanistan ile Suriye Kürt özerk bölgeleri birbirine entegre edilirse Türkiye öncülüğünde bir ekonomik birlik kurulabilir ve bu daha sonra siyasi birliğe dönüşebilir diyorlar. Tabii bunun sonu Türkiye'nin de bölünmesi olur. Özetin özeti Amerika'nın bölge stratejisi İsrail ve Kürdistan ekseninde. Bu Bush döneminde de, Obama döneminde de, Trump'ta da, Biden döneminde de değişmiyor. İran, Rusya ve Çin hedeflerinde, görünen o ki Türkiye'de hedeflerinde, kendi fark etmese de.
Türkiye duruşu itibariyle maalesef Batı'nın deli gömleğinde. Bir yandan Amerika ile konuşuyor, S-400'leri Amerikalı gözlemci davet ediyor. Bir yandan CAATSA yaptırımları nedeniyle bağırıp çağırıyor. Bu arada Avrupa Birliği'ne bir kızıyor, bir mavi boncuk dağıtıyor. Dengeler durmadan değiştiği için aniden Yunanistan'la pazarlığa oturuyor, İsrail'le yakınlaşmaya çalışıyor, Mısır'la zemin yokluyor, Katar'la hatta Şam'la zemin yoklamalara devam ediyor. 2011'de söylemiştik, Suriye düşerse Türkiye düşer diye. Tarihte zaruretler, zorunluluklar ülkelerin atacağı adımları belirliyor. Yeni Amerikan dönemi bölgemizde daha saldırgan bir politika güdecek ama bu saldırganlık bu bölgede birliği mecbur edecek.